Bunun karşısına da eşinin adını taşıyan bir şehir daha kurar. Apameia ve Seleukia şehirlerini bir köprüyle birleştirir. Fakat zaman içinde bir elinde bolluk timsali boynuz, diğer elinde şans tekerleği çarkı felekle temsil edilen bu tanrıça Roma döneminde Fortuna adını alır. Ve gerçekten de şehir milattan sonra 2. yüzyılın başlarından itibaren büyük bir zenginliğe kavuşur. Poseidon'un yanı sıra Okeanos ve Tetis, Fırat Nehir tanrısı Eufrates'in annesi ve babası olmaları nedeniyle burada sıkça rastlanılan temalardır. Binbir türlü deniz yaratığı ve en çok bilinen adıyla Zeugma.